Evliliğim hakkında her şeyi bildiğimi sanıyordum, ta ki kız kardeşim her şeyi değiştiren bir sürprizle gelene kadar. Hayatın seni hiç beklemediğin bir şekilde şaşırttığı anlar olur, değil mi? Ben hep kocamı, evliliğimizi tamamen bildiğimi sanıyordum. O hiç çocuk istemedi. Bu konuda her zaman çok netti. Ama sonra bir şey oldu, onun, benim ve çevremizdeki her şeyin altını üstüne getiren bir şey. Sana sadece fikrini değiştiren bir kocadan değil, kimsenin beklemediği sırlar, beklentiler ve seçimlerden oluşan bu hikayeyi anlatacağım. Sonuna kadar benimle kal çünkü bu durumun evliliğimizi nasıl etkilediğini ve seninle ne ilgisi olduğunu göstereceğim, eğer sen de ilişkinde beklenmedik değişimlerle karşılaştıysan. Ah, ve eğer henüz kanala abone olmadıysan, hemen abone olmayı unutma, neredeyse bin aboneye ulaşıyoruz ve gelecek hikayelerde seni burada görmek istiyorum. Biliyor musun? Kocam hep çok netti bu konuda. Çocuk istemiyorum, derdi, hiç tereddüt etmeden. Sanki bu, onun hayatındaki kesin kararlardan biriymiş gibi. Ben de ona inandım. Çünkü evlilikte güven çok önemli, değil mi? Birbirimize dürüst olmak, açık olmak. Ama işte, bazen insan en yakındakiler hakkında bile her şeyi bilemezmiş. Sonra bir gün, kız kardeşim ortaya çıktı, hamile olduğunu söylediğinde. O an evde her şey değişti. Kocamın gözlerinde ilk kez tereddüt, şaşkınlık ve bir şeylere direnme karışımı bir ifade gördüm. Sanki kafasının içinde bir savaş dönüyordu. Benim için o an her şey durdu. Ne yapmalıydım? Konuşmalı mıydım? Susmalı mıydım? Ama asıl zor olan, kocamın artık çocuk istemediğini söyleyememesi oldu. O eski kesin cümleler yerini belirsizliklere bıraktı. Aramızda görünmez bir duvar örülmeye başlandı. Göz teması azaldı, sohbetler kısaldı. Biliyorsun, bu tip sessizlikler en tehlikelisi. Çünkü içinde konuşulması gereken o kadar çok şey var ki, ama herkes susuyor. Bana göre bu sadece çocuk meselesi değildi. Bu, bizim geleceğimizin sorgulanmasıydı. O anda anladım ki, kocamın çocuk istememesi belki de kendi içinde başka korkuların, başka hesaplaşmaların işaretiydi. Ama benim için en acısı, o korkuları görememek, anlayamamak, onun iç dünyasında kaybolmak oldu. Ve ben susmuyordum. Çünkü sessizlik, kaygıyı büyütür. Sorular peş peşe geliyordu, neden şimdi değişti? Neden birdenbire korkmaya başladı? Benimle paylaşamadığı ne var? Ama cevap yoktu. Sadece ağır, boğucu bir hava vardı. Belki de en zor kısmı, onunla aynı evde ama bambaşka dünyalarda yaşadığımızı hissetmekti. Yanında olmasına rağmen, içten içe uzaklaşmak gibi. İşte o anda anladım ki, evlilik sadece birlikte yaşamak değilmiş. Aynı zamanda aynı yöne bakabilmekmiş. Ve şimdi seninle konuşuyorum çünkü biliyorum.
Belki sen de böyle bir durumun içindesin. Ya da tanıyorsun biri böyle. O derin, anlaşılması zor sessizlikleri. O beklenmedik değişimleri. O suskunlukta kalan duyguları. Peki sen olsaydın, ne yapardın? Bu sessizlikte kalır mıydın, yoksa gerçeği yüzleşmek için konuşur muydun? Aşağıya yaz, senin fikrini çok merak ediyorum. Ama dur, bu sadece bir aile draması değil. Bu sırlarla, gizli arzularla ve hatta kız kardeşimin bile bilmediği şeylerle ilgiliydi. Bu karmaşanın içinde neler olduğunu birazdan anlayacaksın. Ama ondan önce, beğen butonuna basmayı unutma, bu kanal için çok büyük bir destek olur. O gün geldiğinde, evde her şey biraz garipti. Kız kardeşim heyecanla haberi vermek için bizim yanımıza geldi. Hamile olduğunu söylediğinde, yüzündeki mutluluk göz kamaştırıcıydı. Ama bir yandan da içinde bir belirsizlik vardı, sanki ne bekleyeceğini bilmiyordu. Kocam ise, onun gözleri farklıydı. Ne söyleyeceğini bilemiyor, kelimeler boğazında düğümleniyordu. O an anladım ki, bu sadece bir haber değil, bizim hayatımızda dönüm noktasıydı. Kız kardeşim anlatmaya başladı, bebeğin geleceğinden, planlarından, korkularından. O kadar canlı, o kadar gerçekti ki, sanki o an onun yanında sadece biz üçümüz değil, hayatın kendisi vardı. Ama kocam arada sırada uzaklara bakıyor, düşüncelere dalıyordu. Sonra birdenbire, belki de ben, ne istediğimi tam anlamamışım, dedi. O sözler, içimde bir yerleri titretti. Çünkü o kadar net olduğunu düşündüğüm adam, şimdi bir kapıyı aralamıştı ama içeri girmekten çekiniyordu. Bir yandan çocuk istememişti ama diğer yandan belki de bu yeni hayat fikri, ona umut veriyordu. İşte o an, evliliğimizin en kırılgan, en gerçek zamanlarına girdik. Konuşmalarımız değişti. Eskisi gibi değildi. Daha derin, daha samimi ama bir o kadar da korkutucuydu. Geceleri uyumadan önce saatlerce oturup konuştuk. Korkularımızı, hayallerimizi paylaştık. O anlarda onun çocuğu istememekle korkmak arasında kaldığını hissettim. Çünkü bu sadece bir istek meselesi değildi. Bu, hayatla ilgili derin bir kararsızlıktı. Benim için en zor kısmı ise, onunla aynı evde yaşarken, aslında içinde fırtınalar kopmasıydı. Bazen yanımda otururken bile, sanki çok uzaktaydı. Ama o anlarda öğrendim ki, gerçek sevgi sadece yan yana olmak değilmiş. Aynı zamanda birbirimizin en karanlık yanlarını görmek, onları kabul etmekmiş. Ve şimdi seninle konuşurken, biliyorum ki bu hikayede bir yerde senin de hikayen gizli. Çünkü bazen hayat, en beklemediğimiz anda bizi sınar. Sence böyle bir durumda insan ne yapmalı? Sessiz kalmalı mı, yoksa cesaretle gerçeği mi konuşmalı? Yorumlarda bana anlat, senin düşünceni duymak istiyorum. Biliyor musun, en zor anlarda bile bir yol bulunur. Bizim hikayemizde de öyle oldu.
Kocamın kafasındaki karmaşa, içindeki çelişkiler bir süre sonra konuşmaya dönüştü. İşte o an, bizim için dönüm noktasıydı. Konuşmaya başladık. Önce küçük adımlarla. Ne hissettiğini, ne istediğini açmaya başladı. Belki uzun zamandır kendine bile itiraf edemediği şeyleri. Ben de korkularımı, endişelerimi saklamadan söyledim. Çünkü ilişkilerde gizli kalan kelimeler, büyüyüp dağ olur. Şunu fark ettim ki, çocuk istememek ya da istemek sadece bir tercih değilmiş. Bu, hayatın getirdiği değişimlere nasıl hazır olduğumuzla ilgiliymiş. Kocam kendi içindeki korkularıyla yüzleşiyordu, ya değişiklikler bizi koparırsa? Ya yeni bir sorumluluk altından kalkamazsak? Ama aynı zamanda bir umut vardı. Çünkü bu konuşmalar, bize birbirimizi yeniden tanıma şansı verdi. Eski kesinlikler yerini esnekliğe, katı kalıplar ise açık yürekliliğe bıraktı. İkimiz de bu yeni hali kabul etmek istedik. Belki bugün çocuk yok ama yarın ne olur? Hiç bilmiyoruz. Ama artık en önemlisi, bu konuyu saklamak yerine açıkça konuşabiliyor olmamız. Birbirimizin hislerine saygı duyuyoruz. Kocam, çocuk istemediği fikrini sorgulamaya başladı, kendini dinliyor. Ben de ona destek oluyorum, çünkü bu bizim ortak yolumuz. Ve biliyor musun, bu değişim sadece çocuk meselesinde değil. İlişkimizde daha fazla güven, daha fazla anlayış getirdi. Zor olanı birlikte göğüslemek, bizi daha da yakınlaştırdı. Şimdi düşünüyorum da, bazen hayat bize sınav verir, ama bu sınavlar aslında yeni kapılar açar. Biz de o kapıdan geçtik. Senin hikayen ne durumda? Böyle zor anlarda ne yaparsın? Düşüncelerini aşağıda yaz, birlikte konuşalım. Şimdi sıra sende, ilişkindeki her şeyi değiştiren bir durum yaşadın mı? Bununla nasıl başa çıktın? Yorumlarda bana anlat, okumayı çok isterim. Eğer bu hikaye bir şekilde seni etkilediyse, beğen tuşuna basmayı unutma, bu kanalın büyümesine çok yardımcı oluyor. Ayrıca abone olmayı da unutma, neredeyse bin aboneye ulaşıyoruz ve seni bu ailenin bir parçası olarak görmek istiyorum. Ve ekranın sağında şu anda bir video var, eminim seveceksin, üzerine tıklayıp bizimle kalabilirsin. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.